Devam ediyoruz. Dış Ticarete Yön Verenler Derneği Başkanı, Dış Yönder Başkanı Doktor Hakan Çınar'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına.
İyi akşamlar Ece Hanım, hoş bulduk.
İyi akşamlar. Şimdi hemen aslında şuradan başlayalım. Hem dış ticaret verilerini de almışken bu tarafı bir değerlendirerek başlayalım isterseniz. Bir yandan dış ticaret hacminde baktığımızda Türk lirasıyla dış ticaret hacmi 8 ayda 708,3 milyar lirayı buldu. Ve baktığımızda ihracatta aslında yani şöyle söyleyeyim, cari tarafta cari açıkta azalma var ve baktığımızda iyileşmelerde olduğunu gördük. PMI tarafında siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi aslında bir paradoks içerisindeyiz gibi gözüküyor. Bir tarafta ihracatta düşüş var. İşte orada kurlardan dolayı, Türk lirasının değerlenmesinden dolayı veriler çok iyi gelmiyor. İstenilen düzeyde değil ve ihracatçılar da bu konuda rahatsız. Bu konuda aslında birçok kişiden, birçok taraftan, ihracatçı birliklerinden, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nden benzer konuları işliyor olsak da verilere baktığımızda ise Ağustos ayının aslında bir anlamda iyi verilerle sonuçlandığını görüyoruz. Bu bir paradoks mu? Biraz onu değerlendirmekte fayda var. Ece Hanım, ne oluyor? Yani bunu bir analiz etmek lazım, anlamak lazım. Hangi veri daha doğru? Yani veri aslında yalan söylemez. Veri belli. Şimdi Türk lirası konusuyla yapılan, Türk lirasıyla yapılan ihracat konusuna da değinelim ama ondan önce bir Ağustos ayına bakmakta fayda var dediğiniz gibi. 2 Eylül'de, yani pazartesi günü dün itibariyle Ticaret Bakanımız tarafından veriler açıklandı. Büyük bir keyifle açıklandı. Çünkü rakamlar iyi gelince herkesin keyfi yerinde oluyor elbette. Rakamlar ne kadar iyi kısmını tabii tartışmak lazım. İstenilen düzeyde mi? Ama ihracatı geçen yılın aynı ayıyla kıyasladığımızda %2,5'a yakın bir artış var. 22 milyar dolarla kapattık ihracatı. İthalatta da bir düşüş var. Yine aynı ayla kıyasladığımızda bu kez %11'e yakın bir düşüş var ve 26 milyar, 20 hatta 27 milyara yakın bir rakamla kapandı. Yani dış ticaret hacmi büyüyor bir yandan. Baktığınızda toplamda azalıyor tabii geçtiğimiz yıla göre ama ihracat artıyor, büyüyor ama dış ticaret açığı azalıyor. Dolayısıyla bir anlamda aslında dış ticaret açığının azalması tabii ki önemli hedeflerden bir tanesi ve bu hedefe bir şekilde aslında yaklaşan bir grafik çiziyor bize bu veriler. Ama bir taraftan da baktığınızda ihracatta yaşadığımız sıkıntılar had safhada, ona da değinmek istiyorum ama sizin söylemiş olduğunuz konuya bir önce değinelim isterseniz. Türk lirasıyla dış ticaret hacmi artıyor.
Çok doğru bir tespit Ece Hanım.
Evet.
Bu basında yer aldı. Aslında bu anlamda özellikle Ticaret Bakanlığı da veri paylaşımında bulundu. 8 ayda 708 milyar lira, tabii Türk lirası konuşuyoruz burada. Türk lirasıyla yapılan ihracat olduğu için Türk lirasını buldu. Yani ne oldu da bir anda arttı? Yani baktığınızda geçen yılın aynı ayıyla kıyaslandığında %45 bir %44-45 civarında bir artış var. Yani bir anda niye arttı? Türk lirasına olan bir sevgi mi doğdu, bir aşk mı doğdu diye düşünecek olursak tabii bunun aslında para politikalarıyla alakalı. Türk lirasının bu anlamda istikrarlı seyri diyeceğim buna artık. Çünkü dövize karşı Türk lirasında biliyorsunuz aslında bir değer kaybı yaşanmıyor uzun zamandan beri. Yani tersten bakarsak ihracatçının da hoşnutsuz olduğu kısım burası aslında. Türk lirası
Ağustos'ta bir miktar yukarı geldi ama sınırlı tabii.
bir miktar geldi. Şu anda da hatta bir miktar daha gelecek sinyalleri de veriyor. Hani o da işin başka bir tarafı. Orada da biraz tabii enflasyon verileri bekleniyor idi. Enflasyonla ilintili olarak da aslında beklentiler bir anlamda tabii ki etkiliyor bu sonuçlar ama bir parça yukarı geldi Ağustos ayında ama o da çok normal. Çünkü turizmin de çok hareketli olduğu ve özellikle bu anlamda döviz girdisinin fazla olduğu, döviz ihtiyacının da fazla olduğu aslında aylardan geçiyoruz ve dolayısıyla bir miktar yukarı geldi ama bu alışılagelmişin oldukça gerisinde, enflasyonla kıyaslandığında ise zaten oldukça gerisinde, hayli gerisinde, onu hepimiz biliyoruz ve sürekli dile getiriyoruz. Dolayısıyla Türk lirasında bir istikrar var mı? Evet, o gözle baktığımızda Türk lirasında bir istikrar var. Yani bunu bir istikrar olarak yorumlamak yanlış olmaz. Sonuçta Türk lirasında önemli bir aslında durağanlık var. Yani döviz karşısında ve bu da tabii Türk lirasına olan güveni ya da ihtiyacı da arttırıyor beraberinde. Yani burada şuna bakmak lazım Ece Hanım. Tercih Türkiye tarafından, ihracatçı tarafından mı acaba Türk lirası olarak belirleniyor? Yoksa alıcı tarafından mı Türk lirası olarak belirleniyor? Biraz bunu analiz etmek lazım. Buna pek bakmıyoruz aslında. Ben baktım, bakmaya çalıştım. Elimdeki veriler tabii ki bu anlamda yeterince bize net bir ışık vermiyor, görüntü vermiyor. Ama yaklaşık olarak bu konuda tamamen kendi tecrübemi de ilave ettiğimde ki ben aynı zamanda bir gümrük müşavirliği firması ortağıyım ve işin o tarafında da varız. Görüyoruz, firmalarla da bir manada çok fazla istişare ettiğimizde şunu görüyoruz. Türk lirası ile alma tercihi daha çok alıcıdan, yani aslında yurt dışındaki alıcı Türk lirasıyla ithal etmeyi şu anda tercih eder durumda. Çünkü onlar da bu istikrarı bir anlamda hem destekliyorlar hem de kendi lehlerine sonuçlanacak bir aslında çıktı olarak görüyorlar burada ve dolayısıyla Türk lirasını tercih ediyorlar. Bakın burada çok enteresan aslında rakamlar, yani oldukça yüksek rakamlar aslında. Bunu tabii döviz bazına çevirdiğimizde toplam ihracatımızdaki payı elbette çok yüksek değil ama Türk lirası tabii normalde convertible bir para ve öbür taraftan bakıldığında aslında Türk lirası ile ihracat hacmimizin çok daha yüksek olması beklenir ama yine de aylık artık 70 milyar liralara ulaşmış olmak 70 milyar liraları aşmış olmak hatta aslında oldukça iyi bir veri. Ama bunun toplam ihracatımız içerisindeki payının daha yüksek yüzdelere çıkması, Türk lirasının daha fazla kabul görmesi aslında Türk lirasının sadece yurt içinde kuvvetlenmesini değil, uluslararası anlamda da kuvvetlenmesi açısından çok büyük bir fayda sağlayacak. Yani bunu destekliyoruz. Evet, Türk lirası belli ölçülerde değerini korumalı. Türk lirası konvertibil özelliğini bir anlamda korumalı. Bakın az ülkeye de değil, 169 ülkeye biz Türk lirasıyla ihracat yapmışız. Yani bu 2024'ten bahsediyorum sadece. Yani sadece 3-5 tane büyük ülkeye ya da işte çok ticaret yaptığımız ülkeyle sınırlı değil. 169 tane ülkeye Türk lirasıyla ihracat yapılması demek sadece Batı ülkelerinin değil, Afrika ülkeleri, Kuzey Afrika, işte Orta Doğu ülkeleri, bütün aslında ihracat yaptığımız ülkelerin toplamı zaten bir anlamda neredeyse bu sayılar. Ve dolayısıyla neredeyse her ülkeye ihracatımızda bizim Türk lirasına yönelik bir ihracat beyannamemiz olmuş. İhracat yapmışız Türk lirasıyla. Bu enteresan, sevindirici ama bizim açımızdan lehte bir sonuç mu doğurur? Yoksa buradaki ihracatçı açısından Türk lirasıyla ihraç ettiği zaman gelen dövizin değeri kendisi açısından bir kayıp mı yaratır? O tabii her zaman tutarlı bir sonuç doğurmayacaktır. Bazen buradaki ihracatçı Türk lirasıyla yaptığı ihracatta tahsilatını Türk lirasıyla yaptığında eğer bir, sizin de biraz önce söylediğiniz gibi bir parça da olsa devele olduysa paraya, yani yukarıya çıktıysa döviz kuru, aynı Türk lirasıyla arzu ettiği ya da planladığı dövizi satın alamayacak en basit haliyle. Bu da aslında onun açısından, ihracatçı açısından bir dezavantaj. Eğer bir taraf için dezavantaj oluşturuyorsa bu karşı taraf için avantaj anlamına gelir mutlaka. Çünkü bir tarafın bir kaybedeni bir de kazananı olacak ve dolayısıyla alıcılardan şu anda Türk lirasına bir anlamda rağbet var.
Hı hı. Hı hı.
Sevindirici tarafı var. Türk lirasının istikrarlı olması tarafı sevindirici. Biraz zarar görecek burada ihracatçılar zaman zaman. Zaman zaman da lehte sonuç elde edecekler. Bu aslında bir anlamda bir süreç. O sürecin sonunda ne olacağını hep beraber göreceğiz. Ama şu anda en azından ayda 70-75 milyar lira düzeyinde ihracat yapıyor olmak, Türk lirası ihracat yapıyor olmak sevindirici bir durum. Genel anlamda ihracatımıza dönebiliriz. Buyurun, buyurun.
Ben de tam olarak onu söyleyecektim. İhracat tarafındaki bir parçada zaten süremiz de az kaldığı için o tarafı da sormak istiyorum. Problemlerden de konuşalım. Bu fiyat tutturamama, rekabetçi olamama problemleri ve bunlara dair de sizin de şöyle bir söyleminiz olmuş daha önce.
Evet. Evet.
Serbest bölgedeymiş gibi hareket etmek lazım bu dönemde demişsiniz. Buradan kastınız nedir? Nedir buradaki çözüm öneriniz?
Evet, evet.
Ben Dünya Gazetesi'ndeki yazımda ve diğer aslında birçok basın demecimde bu konuya çok değindim. Dikkat çekmek için yaptım bunu. Tabii ki serbest bölgedeki firmaları bu anlamda ayrı tutuyoruz. O başka bir nokta ama adeta serbest bölgedeymiş gibi bir bu anlamda ayrıcalığa tabi tutulmasından kastım şu. Şimdi Türkiye'de ihracatın malum sonuçta özellikle otomotiv, kimya, işte plastik ve tekstil hazır giyim diye böyle bir ilk 4-5'i sıraladığımızda emek yoğun sektörlere dönüp baktığımızda ayakkabı var, işte deri sektörü var. Emek yoğun sektörleri özellikle altını çizerek söylüyorum, incelediğimizde bu sektörlerin şu anda maliyetler nedeniyle Türk lirasının biraz önce söylemiş olduğumuz avantaj diye bahsettiğimiz konuda Türk lirasının değer kazanmasıyla maliyetlerin artışı, yani enflasyonun da etkisiyle maliyetin artışı ve fiyat tutturamama gibi bir konuyla, durumla karşı karşıyalar. İşte bunu bir anlamda aşabilmek için şu anda yapabileceğimiz tek şey şu: devletin yapabileceği, sağlayabileceği en önemli katkı maliyetleri aşağı çekebilecek tedbirler. Her firma, ihracatçılar için söylüyorum ve ihracata ilişkin miktarları için, yani tüm ticaretleri ya da cirolarını kastetmiyorum elbette ama yapmış oldukları ihracata ilişkin kısımlarını adeta serbest bölgedeki firmalara sağlanan imtiyazlar gibi kurumlar vergisinden muafiyet, yatırım yapacaklarsa yatırım teşvik olmaksızın dahi yapacakları tüm yatırımların bu anlamda daha yüksek belki de vergi muafiyetinin sağlanması, SGK'ların belli ölçülerde belli sürelerle SGK'dan muaf tutulması gibi özellikle doğrudan ve vergilerin ve mali yüklerin ihracatçılarımızın üzerinden şu anda alınması kaçınılmaz bir durum. Yani realite bunu gösteriyor. Diyeceksiniz ki ya paradoks, işte paradoks burada. Ağustos'ta rakamlar iyi geldi. Ağustos'taki rakamlar da bizi şu anda bu anlamda yanıltabilir. Burada dikkatli olmak lazım. Çünkü ihracatçılarımız büyük ölçüde fiyat tutturamamaktan dolayı aslında küçük küçük de olsa pazar kaybediyorlar. Otomotiv sektörünü incelemek bizi yanıltır. Çünkü otomotiv sektöründe bakıldığında evet çok önemli bir sektör Türkiye için ama ne fiyatı belirleyeniz biz ne de bu anlamda talebi ve arzı aslında biz belirliyoruz. Orada daha çok yabancı sermayeli yatırımcılar zaten alıcı rolünü de üstlendikleri için burada biraz daha süreci kolay yönetebiliyorlar. Ama doğrudan kendi tasarımını, kendi markasını ya da kendi ürününü pazara çıkarak pazarlamaya çalışan, buna tabii diğer sektörleri de eklemek lazım ve fiyat tutturmaya çalışan, üretim gücüyle ancak başarı sağlayabilecek olan ihracatçılar içinse hayat şu anda bir hayli zor. Çünkü Türk lirası ile olan maliyetlerin tamamı, ki buna şimdi Türk lirası ile yapılan ihracatlardaki kayıp olasılığı da eklenmiş oldu. Türk lirası ile yapılan ihracatlardan dolayı Türk lirası maliyetlerinin yükselmesinden dolayı fiyat tutturmakta zorlanıyorlar. Belli bir dönem devletin bu konuda bir ayrıcalık sağlaması, ki ben Türkiye Cumhuriyeti çok güçlü bir ülke. Bunu çok rahatlıkla sağlayabileceklerine inanıyorum. Elbette kayıt dışı ekonomiyle mücadele konusunda şu anda Hazine ve Maliye Bakanlığı çok ciddi bir efor sarf ediyor. Ama öte taraftan sanayicimiz, yani ihracatçı sanayicilerimiz özellikle bu konuda, ki buna hizmet sektörlerinde ilave etmek doğru olur, Bir şekilde şu dönemi atlatabilmek için ve fiyat tutturabilmek için ancak içerideki maliyetlerinin aşağı çekilmesi elimizde bizim bir koz olarak ya da bir güç olarak kullanılabilir. Burada da devlete çok önemli bir iş düşüyor. Her konuda olduğu gibi devletimiz bu konuda Ticaret Bakanlığımızın da Cumhurbaşkanlığımızın da bu konuda biraz daha olaya mercek tutarak uzun vadeli bakacaklarını düşünüyorum ve öyle olması gerektiğine inanıyorum. Söylemim de buydu.
Dış Ticarete Yön Verenler Derneği Başkanı Dr.Hakan Çınar, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarımız için yayına ve 60 dakikayı sonlandırmadan önce bir haberimize gideceğiz. Burada aslında Rönesans Makro ABD Ekonomi Araştırmaları Başkanı Neil Dutta, Amerika Merkez Bankası'nın para politikalarını değerlendirdi. Fed'in 50 baz puan faiz indirmesi gerektiğine de vurgu yapmış. Bu haberimizde.